Merhaba arkadaşlar, ben okul öncesi öğretmenliği 2. sınıf öğrencisi Nazlı Kösen. Şimdi sizlere bir tanışma oyunu olan ve zamanında hepimizin büyük bir zevk alarak oynadığı İstop oyununu tanıtacağım. Öncelikle arkadaşlarımız bir daire oluşturuyor. İstop oyunu 3-5 kişiyle oynanıyor en az ama ne kadar çok kişiyle oynanırsa oyun bu kadar eğlenceli bir hal alıyor. Öncelikle bir ebe seçiliyor. Renas arkadaşımızı ebe seçiyoruz. Renas arkadaşımızı ebe seçtik. Şu anda topu birinin ismini söyleyerek havaya fırlatacak. İsmi söylenen kişi topu tutmaya çalışırken biz ondan uzaklaşacağız. Kişi topu tuttuğunda istop diyecek ve kendisine en yakın kişiye topu isabet etmeye çalışacak. Topu değdirdiği kişi artık ebe olacak ve eğer top kişiye değerse bir puan kaybetmiş olacak. Bu oyunda kazanan kaybeden yok. Sadece 3 defa elenince farklı bir isimle oyuna devam ediyor. Yani dediğim gibi kazanan kaybeden yok bu oyunda. Her türlü hepimiz birlikte devam ediyoruz. Oyun bu şekilde devam ediyor. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Ahmetcan. Stop.
Şimdi gördüğünüz gibi Erdem arkadaşımız da Mehmetcan arkadaşımız ona top attığında hiçbir şekilde hareket etmedi. Çünkü bu oyunda hareket etmiyorsun, olduğun yerde duruyorsun, hiçbir şekilde bir harekette bulunmuyorsun. Top değerse bir puan kaybetmiş oluyorsun. Erdem arkadaşımız şu anda bir puan kaybetti ama oyuna devam ediyor. 3 puan kaybedince farklı bir isimle oyuna yine devam edecek. Isınma çalışmaları, rahatlama ve devinim çalışmaları olarak da adlandırılıyor. Bu çalışmalarda kişiye beş duyuyu kullanma, gözlem yapma alıştırmaları ile duysal ve bedensel alıştırmalar yaptırılır. Şimdi sizlere ısınma çalışmalarıyla ilgili bir gösterimiz olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Marakası salla, sağa sola salla. Marakası salla, sağa sola salla. Haydi durma, peşi peşi salla. Haydi durma, peşi peşi salla.
Yukarıda salla, aşağıda salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Etrafında döne döne salla, etrafında döne döne salla. Marakası salla, sağa sola salla. Marakası salla, sağa sola salla. Haydi durma, koşa koşa salla. Haydi durma, koşa koşa salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Etrafında döne döne salla, etrafında döne döne salla.